Geç. <laughs> Cennet geç. <laughs>
Standart 25 Standart olarak şey
Bak. Gel. Her şeydesin.
Geldi durdu galiba.
<laughs> Tamam gel bir gezelim.
Müzik olarak.
Gel seni buraya çekelim. Cennet. Gel banyoya gir. Gir. Banyo ters bak. Çamaşır makinesi.
Kına şeyi yapabilecekler değil mi?
Geç resmini çekeyim şöyle.
Ya kına fon perdesi.
Bana bak.
Ya, bir şeyler
Şu geç iki perdenin kenarından tut sana gösterdiğim gibi şöyle.
Ya şey yapıyor zaten.
<laughs>
Aleyna geline yapardılar.
Gel.
Oda yapıyor o şey.
Gel odaya götüreyim seni.
Aynı sanıyorum. Uy.
Ha, oda.
İyi o zaman öyleyse tamam.
Her şeyi tersten görüyor musun Cennet?
Öyleyse tamam ama şey olması lazım işte. Listeye hazırlamış.
<laughs> Yatak. Bak şeye bak. Çalışma odası.
Ay çalışma bak. Hadi yukarı çıkalım.
Dur dur dur.
Ay. Anne.
Cennet yatak yukarıda.
Ama yapılacak
Düşünsene.
Bak cam da tersten.
Allah.
<laughs>
Anne düşeceğim. Gel üste çıkalım.
Onlar fotoğraf çekiyor.
Evin üstüne
Şey diyor.
Gel buraya geçelim. Gel gel yatak odasına bakalım.
Görüntüleri bana aktarırlar, ben burada düzenleme yaparım diye söylüyorum.
Çekil hadi.
Biz sadece dış çekimleri gidiyoruz.
Gardırop.
Anne anne gel gel.
Cennet geç koltukta otur. <laughs> Geç. Resmini çekeyim geç. <laughs> Elini çek. <laughs> Yatakta yat geç. <laughs> Geç yatağa geç. <laughs> Burada ne var?
Anne hadi gel.
Ay şuraya bak. Durulmuyor ki kızım ya ters.
Aa, bu oturdu da ters.
Gel. <laughs> Elektrik süpürgesine bak Cennet yukarıda. <laughs> Karşıda.
Hadi gel.
Ay.
Anne baksana her şey.
Evet çıkabilecek mi?
Çıkacağız burada. Ben çıkarım.
Gelmeyecek o.
Tersten yapmışlar merdivenleri de bak.
Hadi anne.
Hadi. Benim başım dönüyor Cennet. Oo.
Sonra şey yapabiliriz. Sadece fotoğraf video çekeceksin. Başka bir şey yok.
Yok ya. Oh. Oh.
<laughs> Ne oldu?
Okullarımın fotoğraflarını sal almaya geliyor.
Işıklar geldi.
Bana bak bakayım.
Oy.
Anne gel. Hadi otur şuraya da kahve iç. Bak. Televizyon bile ters. Allah. Anne yemek pişti. Başım dönüyor.
Baş.
Anne. Her şey ters.
Bak şömine.
Klima bile ters baksana.
Ee.
Ne yapıyorsun?
Anne, hadi kapıdan çıksana.
<laughs> Ay yürüyemiyorum Cennet.
Bilmiyorum gel.
Anneme konuştum da.
Oha.
Şey yapma diyor.
Gel mutfak.
Ben diyor gelme diyor. Babam geçenlerde şey demiş.
Yemek pişir.
Bizim orada
Hadi gel gidelim.
Ne yapayım sana?
şey var.
Gel şöyle çekeyim seni.
Düğünlerde
Patates kızartması.
Bir kahve yap Cennet bana.
he?
Nasıl yaptığımızı
Bana bak. <laughs>
Ay çalgıcı var. Her düğünde çalgıcı şey.
Şuraya geç.
Çalgıcı işte var ya düğünlerde hani çalıyorlar ya.
Buzdolabı. Anne.
Buzdolabından bir şey al.
Nasıl alayım?
<laughs> Alıyormuş gibi yap.
Ama orada dalga geçiyorsun ya.
<laughs> Çekeyim seni gel. Gel otur yemeğini ye.
Nasıl alayım?
<laughs>
Ne uyuyor?
Oha kapaklar. Her şey ters lan.
Geç.
Anne düşmek üzereyim.
Bir tane
Geç.
Ondan sonra
Oo halılara bak.
ona ayarlarım.
Hmm.
Düşünsene onlar kafamıza düşmüş.
<laughs>
Onu ayarlarım.
Anne, anne tut beni.
Organizasyon çalıştığı bir var.
Bak burada da ayrıyeten masa var.
Ona ayarlarım ondan sonra.
Misafir masası burası. Anne.
Hmm.